Merhabalar, Fatih Öğretmen Net sitesi için hazırlamış olduğum eğitim videosuna hoş geldiniz. Bu videoda başımızın belası olan bir flash bellek virüsünden bahsedeceğiz. Bu okullarımızda etkileşimli tahtaların çoğalmasıyla beraber, flash bellek kullanımının artmasıyla beraber yayılan bir virüs. Virüs çalıştıktan sonra flash belleğinizi takarsanız elinizdeki var olan klasör ve dosyalarınızın bir anda kaybolduğunu, bunun yerine bir kısa yolun geldiğini göreceksiniz. Tabii bu bazen panik yapabilir ama bunun çözümünü bulabiliyoruz. Bu videoda bu virüsten nasıl kurtulacağımızı ve kendi flash belleğimizi nasıl korumaya alacağımızı ondan bahsedeceğim. Hemen başlayalım. Bir tane flash bellek taktım ben şimdi. Bu flash belleğimiz şu anda bakın içerisinde 6 GB'a yakın boş diyor. Geri kalan kısmı dolu. Ama içine girdiğimiz zaman hiçbir şey göstermiyor. Panikleyip şuna çift tıklamayın. Buna çift tıkladığınız zaman bu arka planda çalışmaya başlıyor. Çalışmaya başladıktan sonra da buradaki var olan klasör ve dosyalarımızı kurtarmaya çalışsak bile hani kes yapıştır yöntemiyle veya almaya çalıştığımız veya silmeye çalıştığımız zaman hata veriyor. O yüzden buna çift tıklamayacağız. Peki nerede bizim dosya ve klasörlerimiz? Hemen buna bakalım. Görünüm menüsünde Windows 10, Windows 8, 8.1. 7'de ise dosya veya düzenle olması lazım burada. Yine burada da yine aynı şekilde ulaşabilirsiniz. Dosya menüsünden de klasör ve arama seçeneklerini değiştir diyerek buradan da ulaşabiliriz. Ben şuradan gideyim. Görünüm menüsü, klasör arama seçenekleri. Görünüm kısmına geliyoruz. Görünüm sekmesine geliyoruz. Buradan gizli ve dosya ve klasör sürücülerini göster diyoruz. Bunu sadece bunu dememiz yetmiyor. Ayrıyeten korunan işletim sistemi dosyalarını göster diyoruz. Bakın uygula dediğimizden gizli klasörümüz otomatikman geldi. İkinci planda bunun içerisine girdiğimiz zaman dosya klasörlerimizin burada olduğunu görüyoruz. Buradan kurtarmamız gerekiyor ya da kurtarmasını buradan da kullanabilirsiniz ama her bilgisayarda tabi bu hazırda değil. Tek tek uğraşmanız gerekebilir veya etkileşim tahtada derse girdiğinizde. O yüzden buradan alalım. Yani bunu alırken şu dosyayı almayalım. Yine desktop dosyası zaten eğer klasöre girdiğimizde kendisi oluşturacağı için dursun. Şeyi almayalım. CTRL X diyorum ya da sağ tuş kes. Kısa yol tuşu CTRL X. Bir üst dizine, ana dizine gidiyoruz. Flash bellek kök dizine. Buraya sağ tuş yapıştır. Dediğim gibi eğer şu kısa yola çift tıkladığınız zaman bunu yapamıyorsunuz. İzin vermiyor. O esnada tekrar yeniden başlatmanız lazım. Eğer başlangıç içinde başlat çalıştır msconfig yazdığınız zaman başlat çalıştırın kısa yolu bu arada Windows tuşu artı R'dir. Windows R'ye bastığınızda başlat çalıştır hızlı bir şekilde gelir karşınıza.
Msconfig yazdığımızda başlangıçtaki çalışan programlarımızı görebiliriz. Veya işte şuradan tıklayarak görev yöneticisini aç diyorum başlangıçtaki. Başlangıçtaki programlarımız bunlar. Burada garip bir program adı, dosya adı, uzanı görürseniz bunu hemen devre dışı bırakmanız lazım. Ondan sonra yeniden başlatmanız lazım, virüsün başlamaması için. Yine aynı şekilde hizmetlerde bilinmeyen dosyalar olabiliyor garip isimde. Şüphelendiğiniz bir şey olursa buradan kapatırsanız yine bilgisayarınızı rahatlatmış olursunuz. Geriye kalan şunları silebiliriz. Şu sistem klasör olduğu için silmeyecektir. Deneyelim isterseniz yine de. Sağ tuş sil diyorum. Silmek istiyor musunuz? Evet diyorum. Yalnız dikkat edin, buradaki verilerimizi aldıktan sonra siliyoruz. Aksi takdirde bu sefer tüm dosya ve klasörümüzü tamamen bay bay diyebiliriz. Evet, şu anda kurtardık. Bu şekilde kullanabiliriz. Ancak yine herhangi bir başka bir etkileşim tahtayı kullanmaya çalıştığımızda mutlaka bu virüs bizi yine bulacaktır. O yüzden nasıl koruma altına alacağız? Buna bakalım hemen. Yapacağım yöntemlerden bir tanesi daha önce bahsettiğim ntfs Protect diye bir program var. Bunun anlatımını bu makalemde anlatmıştım. Şu şekilde bir program. Bu programı indirip çalıştırdığınız zaman flash belleğinizde bir klasör oluşturuyorsunuz. Bu klasörü korumaya alıyor. Korumaya aldığı için de o klasör dışında flash belleğe virüs bulaşamıyor. Siz de o flash klasörün içerisini kullandığınız için virüs dosyalarınıza zarar veremiyor. Fakat bunu ben kendi NTFS koruma yöntemiyle yapacağım. Hem onu da görmüş oldum. Hangisi kolayınıza giderse. Öncelikli olarak verilerimizi kendi bilgisayarımıza veya işte masa üstüne yedekli klasör açtım. Buradaki var olan klasörlerimi buraya alıyorum. Kes, yapıştır diyerek <clears throat> 1.5 GB yakında veri varmış bu arada. Evet, taşıma işlemimiz bitti. Taşıma işlemi bittikten sonra flash belleğimizde hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. Hepsini yedekledik buraya. Sağ tuş biçimlendir yapıyorum. Biçimlendirme yapmaktaki amacımız NTFS format sistemine dönüştürmek ki bunu yapınca dosya ve klasör izinleriyle ilgili çalışmalarımızı yapacağız. Ayarlarımızı yapacağız. Hızlı biçimlendir diyebiliriz. Başlat diyorum. NTFS format sistemi olacak şekilde flash belleğimizi formatlıyoruz, biçimlendiriyoruz.
Bu da bittikten sonra oraya bir tane klasör açacağım. Flash belleğe. O klasöre gerekli izinleri verdiğimiz zaman işimiz bitecek. Hemen bir tane klasör açalım. Sağ tuş, yeni klasör. Belgelerim diyebiliriz. Flash belleğimizin aynı ismini verebiliriz. Buradaki tamamen sizin kendi tercihinize kalmış bir şey. Hemen geri geldim. Flash belleğimize özelliklerden girerek şurada güvenlik kısmından izinleri düzenle diyorum. İzinleri düzenle. Herkes için olan izinlerde tam denetimi değiştirmeyi kaldırıyorum. Yazmayı da kaldırıyorum. Sadece şu üçü kalıyor. Okuma, okuma, içerik listeleme, okuma, yürütme. Uygula diyorum. Devam dedim. Tamam diyorum daha sonra. Bakın 3 izin şu anda oldu. Bunu yaptığım zaman herhangi bir dosyayı sağ tuş gönder dediğim zaman şu hatayı alacağım. Çünkü yazma iznini kaldırdığım için izne ihtiyacımız var. Yani yeniden deseniz bile, yeniden dene dediğimiz zaman bile çalışmayacaktır. Veya şöyle yapabiliriz. Kopyala, işte yapıştır diyebiliriz test etmek için. Aynı hatayı verecek. Dolayısıyla virüs buraya bulaşamayacak. Yani ben nasıl flash belleğimi kullanacağım diyorsanız o noktada da belgelerin klasörüne izinlerimizi verelim. Yine güvenlik, düzenle. Tamamen izin ver diyorum tam denetime. Uygula dediğim zaman artık bu klasörü kullanabiliyorum. Yine dışına atacağım. Hani herhangi bir değişiklik yok. İçine giriyorum. Flash belleğin oluşturmuş olduğum klasörün izin verdim. Buraya kopyala diyorum. Bakın buraya belgemi atabiliyorum. Bu şekilde kullandığımız zaman şahsen ben kendi flash belleğimle kullanıyorum. Şu ana kadar hani virüsü de olsa sınıflarda derse girerken herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Umarım bundan sonra da bu yöntemle yaşamam. Siz de kullanırsanız rahat edersiniz diye düşünüyorum. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar.